Tekrardan merhaba. Premier Lig'de pazar günü maçlarını değerlendireceğiz. Programımızdan önce içeriklerimizi beğeniyorsanız lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Programımıza geçiyoruz. İlk maçımız Burnley Leeds maçı. Tuna, senin yorumlarını alalım bu maç hakkında.
Burnley Leeds maçı sönük bir maçtı. Zaten Burnley'nin bütün maçları böyle olacak gibi görünüyor. Çok sertlerdi. Yani geçen sezonun son maçlarına doğru yine böyle bir maç yaşamıştık. Maçı tam söyleyemeyeceğim. Kötü kaybettikleri bir maçta çok sert oynadıkları. Yine Leeds maçı da olabilir belki, bir dört bir biten bir Leeds maçı vardı. Çok sert bir oyun oynadı Burnley ve maçın başında çok, özellikle ilk yarıda bir sürü sarı kart çıktı. Yani ilk yarıda üç farklı sarı kart gördü Burnley. Ve maçın sonuna doğru biraz daha hani azaldı maçın temposuyla. Onunla beraber tabii kartların da sayısı azaldı. Maçta bir yer rayına oturdu ama Burnley çok sert. Yani bu nereye gidecek bu emin değilim. E, o tarafta Burnley tarafında oyuncu bazında baktığımız zaman da Wood dışında iyi bir alternatif görünmüyor. Yine bu hafta maçlarından sonra genel olarak bir X G durumuna baktığım zaman sıfır altmış dokuz e, du X G başına gol atma oranı en yüksek takım Burnley. Yani gol atıyorlar şu anda fakat istatistikleri çok yüksek. Yani bu böyle de devam etmeyebilir. Ancak Wood iyi bir aday. Onun dışında çok Burnley tarafında tercih edecek bir oyuncu var gibi görünmüyor. Leeds'e geçince de Bamford'un golünü atması güzel. Bundan sonraki fikstürü çok iyi Bamford'un. Yine Aston Villa maçını konuşurken bahsetmiştim. Ings yerine iyi bir aday olabilir. Aslında bütün santraforların yerine iyi bir aday olabilir. Gol atması da iyi oldu. Beni de biraz rahatlattı bundan sonra. Eminim kendi de rahatlamıştır. Çok iyi bir fikstür var. Leeds'e güveniyorum.
Teşekkürler. Leeds'le alakalı ben de birkaç bir şey söyleyeceğim. İsmet, sen söz alacak mısın bilmiyorum ama Leeds'te şu düşünceye vardım. Wild card kullanacak oyuncular bence Ayling'i kadrolarında bulundurmalılar. Çünkü dört buçuk milyon kategorisinde Ayling kadar oynayıp bir de Ayling'in pozisyonundan dolayı kanat bek olarak oynuyor bu sene. Yani asist katkısı da gol katkısı da, nitekim ilk hafta gol atmıştı. Yüksek olacaktır diye düşünüyorum. Ayling'in wild card kadrolarında bulunma ihtimali yüksek olarak görüyorum artık. İsmet, sana vereyim sözü.
Ya ben de bir cümle söyleyeyim, ayıp olmasın. Burnley tarafında Wood konusunda Tuna'yla hemfikirim. Daha önceki programda da söylemiştim. Eğer oldu da havuz çok daraldı, işte opsiyonlar sınırlı, oyuncular sakatlandı, cezalandı veya işte fikstür zora giriyor. Böyle bir duruma düşülürse Wood bence de iyi bir tercih. Çünkü Burnley gol atacaksa Wood bunun bir parçası genelde olacaktır. Ya top indirip ya şut çekip ve geçen senenin sonunu da böyle Kane-vari gollerle kapatmıştı. Fizik olarak da zaten andırıyor. Dolayısıyla Wood için eğer opsiyonlar daralırsa gidilebilir demiş olayım ben de. Ama Leeds'i çözemedim henüz. Leeds'le ilgili yorum yapma konusunda temkinliyim bu aralar.
Teşekkürler. Şimdi Kane'in Premier Lig'e dönüş maçı, Tottenham'a dönüş maçı, Tottenham Watford maçı. Tuna, tekrardan senin yorumlarını alalım bu maç hakkında.
Tottenham'dan gitmeden Tottenham'a dönüş maçı, evet.
Aynen öyle. <laughs> Tottenham'a dönüş maçı oldu. Vedası da olmuştu geçen sezonun sonunda.
<laughs> Aynen yani.
Bu sezon daha önce süre aldı. İkinci hafta bir on dakikası vardı ama ilk defa yani o Pacos Ferreira maçından sonra ilk kez bir Premier Lig maçında taraftarla buluştu. Maç içinde de zaten e, S Sport'ta da uzun uzun konuşuldu. Hakikaten taraftar affetmiş görünüyordu Kane'i. Fakat Kane benim burada ne işim var der gibi bir havası vardı. Yani biraz abartıyor muyum, biraz haksızlık mı ediyorum emin değilim ama hiç yoktu. Yani Tottenham da iyi değil. Böyle çok dominant bir oyun oynamıyorlar. Watford maçından önce Wolves maçında da benzer yorumlar yapmıştım. Watford maçında da yine çok yakın bir oyun gördüm. Kane sahadaydı ama son on dakikaya kadar hiç yoktu. Ben Reguilon'u çok beğendim. Nitekim üç bonus puanla almış olması da bunun bence bir ispatı olmuş oldu. <laughs> Bunu söylemeden de geçemeyeceğim. Tahmin ediyorum Emre Özcan'ın takımında yok ve böyle herhalde Engin Kâle'nin takımında falan var. Yani rekabet ettiği biri var liginde. Böyle yani Reguilon oyundan çıksın aman başarısız olsun diye böyle sanki istekli gibiydi. Hani ne kadar iyi niyetli biri olduğunu biliyoruz tabii. Yakından takip ediyoruz ama kardeşim düşüşüyor Reguilon'un yakasından. Çok iyiydi ya. <laughs> Yani daha ne yapsın adam. Ben çok beğendim. Bu defa defansta da bence daha iyi pozisyon alıp daha az risk aldı. Biraz o yüzden belki pozisyon tarafı da hücum tarafında görünmedi ama yine de skora yakın bir oyuncu olduğunu gösterdiği anlar oldu ve bence Skipp'in orta sahada teknik açıdan yetersiz değil ama kendine yeterince güvenememesinden sebep atabileceği bazı topları atmadığını gördüm. Yani ayağının içiyle sol tarafa böyle bir tane savunma oyuncusunun üzerinden bir otuz kırk metreye bir diagonal pas atabileceği pozisyonlarda sağ tarafa dönüp böyle daha yumuşak yerden daha kolay garanti pas atmayı tercih etti. Tanganga'ya, işte maçın başında Son'a, ikinci yarıda Moura'ya vesaire. O yüzden biraz da ondan sebep de etkisiz kaldığını hissettim Reguilon'un. Tabii Son'un da solda değil sağda oynaması da Reguilon'u biraz daha geride beklemeye, biraz daha güvenli kalmaya itti bence. Son ikinci yarıda sola geçtikten sonra Reguilon'un hücumdaki aksiyonları da biraz daha arttı. Onun dışında Lo Celso ve Romero gibi oyuncular belki dakika almaları artınca Skipp'in yerine daha kolay maçlarda belki. İçeride Watford maçı evet kağıt üstünde kolay görünüyor ama öndeki üç oyuncusu çok seri Watford'un ve hep risk vardı. Yani sağ kanatta Sarr oynuyor. Özellikle Sarr gerçekten çok etkili bir oyuncu. Solda da Dennis vardı bu maç. Josh King önde başladı. O yüzden hani biraz daha temkinlilerdi. Yine iki tane defansif karakterli oyuncu öyle oynadılar orta sahada. Højbjerg geçen sezonlarda alıştığımızdan daha farklı bir profilde. Özellikle sağ kanattan çizgiye de iniyor. Ceza sahasının önünde çok olumlu hareketler yapıyor. Yani yeteneğini de sergilemeye başladı. Euro iki bin yirmi performansı da çok iyiydi. Yanıl, yanılmıyorsam üç asistle bitirmişti. E şimdi hem Manchester City maçı hem bu maç Højbjerg katkı verecek. Bu Tottenham için çok önemli. Çünkü Dele Alli daha çok defansif bir karakter sergiliyor. Forvet arkası oynamasına aldanmayın. Kesinlikle bir F P L adayı olarak düşünmüyorum Dele Alli'yi.
Ee, özetle Tottenham Wolves maçından daha ileride oynadı ama yine aynı bir verimsizlikle geçirdiği bir maçtan daha üç puan almış oldu ve dokuz puanla Premier Lig lideri şu anda. Yani liderin maçını konuşuyoruz aslında. Watford tarafında ise maçın ilk on dakikası haricinde hiç yoktu. Karşılıklı bir maç olduğunu söylemek zor ama Tottenham da çok ileriye gitmedi. Belki Tottenham'ın bu solid yapısı Watford'u biraz geriye atmış olabilir. Watford tarafında Dennis en öne geçip Sarr yeniden performans sergileyebileceği bir rakibe karşı oynadığı zaman etkisi çok daha artacaktır diye düşünüyorum. Yine bu hafta biz hani sağ kanatlardan ve sol beklerden biraz bahsettik. Manchester City'yi konuşurken de bir değinmiştim. Sadece yine bir akıllarda kalsın diye söyleyeyim. Norwich-Leicester maçında Norwich'in karşısında hücum eden oyuncu Pereira'ydı. Önünde Albrighton vardı. Etkisizdi ama golü attı. Norwich'in sol tarafının etkisizliğini görmüş olduk. Yine ilk asisti de Pereira yapmıştı. Bir önceki hafta Manchester City'de Gabriel Jesus'un iki asistini görmüştük. Yine Norwich'e karşıydı. Yine Norwich'in sol tarafının etkisizliği. Şimdi Watford'un özellikle böyle hani bir Norwich maçında, bir Norwich gibi bir takıma karşı oynarken, bir tarafta sarkabilecek, eksik yaşayabilecek bir takıma karşı oynarken Sarr gibi bir aday kaçırılmamalı. Ben yine bir köşeye not aldım. Norwich'in sol tarafının zayıflığını bu tip etkili sağ kanatlar için bence önemli bir transfer zamanı olabilir.
Teşekkür ediyoruz yorumların için.
Ufak bir şey ekleyebilir miyim?
Haftanın tabii, tabii İsmet buyur.
Ben, ben de buradan F P L hedefi olarak Son'un çok iyi bir hedef olduğunu hatırlatmak istiyorum. Evet, sahip olma oranı zaten az değil. Birçok kişi bunun farkındadır. Ama sanki şu anda Fernandes geldikten sonra az sonra konuşacağız belki. Ronaldo geldikten sonra Fernandes penaltıları kaybediyor olabilir vesaire. Bu gibi durumlar da göz önünde bulundurulduğunda sanki onluk bir Son da olmazsa olmazlardan biri olacak gibi. Yani üç tane olmazsa olmaz adam sayacak olsak bu prime isimler arasında ben birine Son'u koyarım. Çünkü bu maçta da gördük, hem sağda oynadı, hem solda oynadı, hem duran topların hepsini kullanıyor. Sağ korner, sol korner, serbest vuruş vesaire. Asiste de çok yakın. Zaten takımın en yetenekli ve fiziksel açıdan en hazır isimlerinden biri. Dolayısıyla Son da olmazsa olmaz. Yani şu anda bu oyunun en önemli üç oyuncusundan biri gibi geliyor bana.
Ve haftanın son maçı Ronaldo'nun efsane olduğu takıma döndüğü, yani hafta oynanan Wolves Manchester United maçı. Ronaldo'dan da tabii e, konuşacağız konuşmanın sonrasında ama önce bir maçı konuşalım. Wolves'dan başlamak istiyorum. E, Wolves maçlarında şu ana kadar bir clean sheet gelmese de Wolves'un defansif kalitesi bir kez daha gözler önüne serildiğini düşünüyorum ben bu maçta. Manchester United'ı oynatmadılar bence. Wild Card'da bir tane Wolves'lu defans özellikle de bence olmalı. Yani bu kim olur? Semedo olur, Coady olur veya Martial olur.
Bunlardan biri olmalı. Bir tane Wolves'lu olmalı diye düşünüyorum defanslarda. Defanslarının yanı sıra hücumu da çok etkili Wolves'un. Ama üç maçtır bir şekilde bitiremediler. üç maçtaki istatistiklerine baktım ben Wolves'un. Leicester maçında on yedi şut attılar. Bunun üçü isabetliydi. Tottenham maçında yirmi beş şut attılar. altısı isabetliydi. Manchester United maçında da on beş şut attılar. altısı isabetli. Toplamda elli yedi şut, on beşi isabetli ve gol atamadılar. Yani bu inanılmaz bir istatistik bence.
Bir cümle ekleyeyim.
Buradan tabii, tabii buyur.
Bir cümle ekleyeyim. Müthiş doğru bir noktadasın. Wolves gol beklentisinde açık oyunda sadece duran top için konuşmuyorum. dört nokta dört ile City ve West Ham'ın ardından üçüncü sırada ve golü yok daha.
Evet.
Bir de ayrıca bu hani West Ham tarafında konuşmadık. West Ham bu gol beklentisine rağmen gol atma oranı en düşük takım. Hani Antonio'suzlar için bu da bir mesaj olsun yani Antonio daha fazla atabilir bu girdikleri pozisyona göre.
Hmm.
Wolves'a döneceğim. Set, yani duran top X G'sinde de özellikle Manchester United maçının ikinci yarısında iki tane top var bir ortada. Hatırlay-, hatırlayacaksınız. İnanılmaz bir refleksle kurtardı De Gea.
Evet, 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 evet. Evet, evet.
Duran top tarafında da Ruben Neves gibi, Moutinho gibi oyuncuları var. Podence de döndü. Artık yani duran top tarafında da yine gole yakınlar. Ben gol atmaya da başlayacaklarına eminim. Yani defans konusunda çok haklısın. Çok iyi bir yapıları var. üç maçta bir sıfır kaybettiler. Büyük talihsizlik. Ama gol de atacaklar. Bu kadar pozisyona girip gol atmamaları mümkün değil.
Evet, aynen öyle atacaklar.
Ya gol atacaklar tabii ki. Gol atamama gibi bir şey olabilir mi? Atacaklar da ne kadar atacaklar? Yani o, o kısım benim şüpheli yani.
Neyse ben Kehanetler programında e,
Ben o kadar o, pozitif değilim.
Kehanetler programında yine lafımı söyleyeyim de haftaya Wolves'a golü attırayım ben. Crystal Palace'a da öyle golü attırdık.
Tamam.
Hücum hattında Traore ayrı bir parantez tabii Traore için. E, Traore haricinde Trincao da çok etkiliydi. Traore daha önce de söyledim. Geçen senelere göre çok daha güçlü, çok daha hızlı. Ya mutlaka bir şey gelecek. Bu hafta bu programlarımızda konuştum bolca. Wild card kadrolarında Tuna da daha önce söyledi bunu. Yani Traore olma yönünde ilerliyor gitgide.
Tabii şu anda sırtında, şu anda sırtında iki farklı futbolcu taşırken bile Premier Lig'in en hızlı oyuncusu.
Jimenez'e evet, aynen öyle.
Yani şu anki durum öyle yani. O kadar, o kadar güçlü, o kadar hızlı.
Ee, Jimenez'den bahsedeceğim. Jimenez hala eski Jimenez değil. Sakıncaları var. Ee, kendini korumaya çalışıyor. Yani Jimenez'in yerine net bitirici bir santrafor almalılardı. Ee, Leipzig'ten yanlış bilmiyorsam aldılar ama o da yani kanat forvet, tam bir net bitirici forvet değil bildiğim kadarıyla. Yani onun üzerinde golü yok Leipzig'te de sezon başında. Bilemiyorum. Yani Jimenez'in yerine net bir santrafor almalılardı bence.
Manchester United tarafına bakacak olursak Leicester maçında konuştuk. Barnes dedik. Barnes'ın yerine keşke Tuna'yla da konuştuk daha önce, Tuna da bahsetti. Barnes'ın yerine hemen hemen aynı fiyat kategorisinde olan Greenwood'la sezona başlamak gerekiyormuş gerçekten. üç haftadır üç golü üç golle bitirdi üç haftayı. Fernandes oynayamadı, etkili olamadı. Bir golü at, gol attı Pogba'nın asistinde ama offside gerekçesi de sayılmadı. Offside da zaten. Ve beklenen şeye Ronaldo'ya geçelim isterseniz. Maçla ilgili konuşacağınız yoksa eğer. Ronaldo geliyor. Ne düşünüyorsunuz? Geldi. Hala fiyatını bekliyoruz.
İsmet sen başla lütfen.
Tuna başlasın. Yo, lütfen sen başla.
Başla İsmet.
Yani Sancho'nun bu kadar etkisiz olduğu, işte Greenwood'un sağ kanada geçtikten sonra performansının arttığı, Cavani oyuna girdikten sonra gol atmalarına rağmen Cavani'den hiçbir şey görmediğimiz, işte Martial'in aynı zamanda oyuna girdikten sonra yine kendini de herhalde imaj olarak Lukaku'ya mı benzetmeye çalıştı artık, ne yaptı bilmiyorum, enteresan bir tıraş.
Eski Martial'e benzetmemeye çalışmış gibi geldi bana sadece. Hani <laughs> odaklandığı şey o, o, o imajdan uzaklaşmak istediği gibi geldi daha çok.
Olabilir. Ben de <laughs> acaba Lukaku'yu da andırdı bana. Çok da doğru söylüyorsun. Hakikaten öyle. Şimdi bunları düşününce Manchester United'ın bir üst seviyeye çıkması için çok doğru yere gitti. Yani ben herhalde Manchester United'ın başında olsam, bir şekilde transfer çalışması yürütecek olsam City ile Ronaldo haberi çıkana kadar gitmezdim Ronaldo'ya. Fakat City çok güzel bir yol gösterdi United'a. Yani yapmaları gereken transferin ne olduğunu aslında işaretlemiş oldu. E bu pası da tabii ki bu asiste gole çevirmiş oldu Manchester United. İşte Ferguson telefon açmış vesaire diye. Bu oyun Ronaldo gibi bir oyuncu varken içinde Ronaldo'suz oynanmaz diye düşünüyorum. Yani Salah için zaten böyle düşünüyordum. Bir de şimdi Ronaldo için böyle düşünüyorum. Ben on üç buçuk civarı bir fiyat bekliyorum Ronaldo için. Hani sözleşmesine bile yazdırmış olabilir. En yüksek değerli oyuncu ben olacağım. Premier Lig'e öyle dönerim gibi F P L'de. Çünkü F P L oyuncuların da oynadığını ve önemsediğini biliyoruz. Şimdi penaltıları da atacağı bence kesin. Portekiz milli takımında da kendisi atıyordu. Şu anda on üç buçuk beklememe rağmen söylüyorum. on dört buçuk milyon dahi olsa takımımı almayı düşünüyorum. Para biriktirmeye başladım böyle işte satıyorum iki milyon düşük adam alıyorum, satıyorum bir milyon düşük adam alıyorum falan. Ronaldo'suz bu iş gitmez. Benim takımım açısından da Obafemi'nin yerine Ronaldo gibi bir şey oluyor bende. Hani bir anda <laughs> başka, başka bir seviyeye çıkacağım ama tabii ki bunun için Fernandes'i satmam gerekiyor. Son iki maçtır Fernandes'in gol atmamasını aslında aldanmadım. Öyle düşünmeyin. Hani Fernandes her an gol atabilir, her an asist yapabilir. Bu maçta da iki tane çok güzel pas verdi. Bir pozisyonda yine gole de çok yaklaştı. Fakat üç tane Manchester United'da tutmayı düşünmüyorum takımımda. Shaw'dan memnunum. Ve Ronaldo çok etkileyici. Yani keşke Messi de gelseymiş diyorum. Bunu bundan sonra Premier Ligi bu heyecan zaten çok büyük heyecan ve tutkuyla takip ediyorduk. Hepimiz için büyük bir şans oldu diye düşünüyorum. Ronaldo'yu hakikaten böyle işimiz gibi sevdiğimiz, hobim, hobimizin de üzerine koyduğumuz bir alanda her hafta doksan dakika izleyebilecek olmak bizim için büyük bir şans oldu.
İsmet sendeyiz.
Ya Tuna'ya katılıyorum tabii ki. Ronaldo çok ayrı bir işin boyutu.
Ve her topun kendisi de bitmesini isteyecek. Mesela bu maçta Wolves maçında ne oldu? Ee, Cavani oyuna girdikten sonra Wolves defansını öne çekti. Çünkü en uçta Greenwood oynarken başka bir şey yaptılar. Cavani oynarken başka bir şey yaptılar. O bölgeyi nasıl olsa Cavani koşarak gidemez diye savunma hattını öne geç, çekti. İkinci bölgede oynanan bir maç oldu. Şimdi bu Ronaldo'ya karşı yemez. <laughs> Yani Ronaldo o savunmayı da <laughs> geçer, öbür savunmayı da geçer. Şimdi Ronaldo'ya karşı nasıl bir savunma planı yapacaksın ki? Duran top var, free kick var. Penaltıları da Fernandes daha iyi bir penaltıcı olsa bile bırakacağını zannetmiyorum. Öyle bir karakter çünkü. Her topun kendisine bitmesini isteyen, her skorda katkısı olmasını isteyen bir oyuncu. Manchester United başarılı olur olmaz ayrı hikaye. Ronaldo çok puan getirecektir bence de. Dolayısıyla fiyatı ne olursa olsun ben on üç buçuk beklemiyorum, on iki buçuk bekliyorum. Yani neticede bir de yaş gerçeği var. Süreklilikle ilgili kaygı gerçeği var. Bir risk, F P L risk merkezi on iki buçuk belirleyecektir diye düşünüyorum bir taraftan. Ama on üç buçukta olsa yine zorlar alırım yani, o ayrı hikaye. Ben de Ronaldo'yu düşünüyorum. Tabii ki sahaya çıktığını, oynadığını birkaç kez görmek isterim. Hiçbir zaman bir oyuncuyu ilk maçında almayı hedeflemiyorum bu oyunda. Yine takipçilerimize bunu önerelim. Sanki böyle bir wildcard haftasına giriyormuşuz gibi özellikle beklentilerini karşılamayan F P L menajerleri wildcard yapacaklarmış gibi hissediyorum. Yine de bunu dördüncü hafta yapmayın. Beşinci hafta gerekirse yapın. Eğer Ronaldo'yu takımınıza almak için wildcard yapacaksanız en azından beşte yapın bunu diyorum. Kendim de yapabilirim. Bakacağız buna dördüncü haftaki pozisyona. Ronaldo ile ilgili durum bu. Öbür tarafta Manchester United'ın bence handikapı, yani Solskjaer'i çok yeterli bulmuyorum. Yani bütün bu başarılara rağmen, bütün bu sonuçlara rağmen geçen seneyi sessiz sedasız belki de ikinci bitirmiş olmasına rağmen büyük bir başarı. Puan farkı açarak ikinci bitirdiler aslında. Ama oyunu okuyup da refleks gösteremiyor ve yeterli skor o yüzden gelmiyor. Bu maçta da Wolves kilitledi yani United'ı, karşılık veremedi. Ama Ronaldo tarafında işte böyle bir yeteneğiniz varsa çok da her şeyi doğru yapmanıza gerek yok. Bir şekilde bir anda şapkadan tavşan çıkarır. Dolayısıyla Ronaldo bence de kesin hedef F P L için. Belki bunu konuşuyor olmamız bile absürt yani, bilmiyorum.
Wolves tarafında da yanıltmasın, hani defansa kapandı ve kilitledi Manchester United'da, böyle bir durum olmadı aslında. Maçın başında Wan-Bissaka'nın çizgiden çıkardığı top, altmış yetmiş arası kurdukları baskı, bunların hepsini alt alta yazdığım zaman benim baktığım pencereden Wolves maçı daha çok hak etti bile diyebilirim. Yani Greenwood sağ kanada geçtikten sonra gerçekten şahane bir gol attı ama maçın hiçbir anında Manchester United atak sürekliliği yakalayamadı. Oyuna Martial ve Cavani girmesine rağmen hiçbir aksiyon yok. Diğer tarafta ise girebilen oyuncu Podence oldu. Golden sonra bir sıfırdan sonra Fabio Silva'yı falan da attı oyuna ama hani çok büyük kalite farkı var kağıt üzerinde oyuna giren oyuncularda. Buna rağmen Wolves her dakika hücum etmeye devam etti. Wolves tarafında sol kanat beki Martial zayıf. Hücum tarafında çok etkisiz kalıyor. Ben hala Ait Nuri'den ümitliyim. Geri döneceğini düşünüyorum. Formayı alacağını düşünüyorum. Çünkü gol için ilave bir hücum opsiyonuna daha ihtiyaç duydukları çok açık görünüyor.
Onun dışında bu yıldızlar noktasına bakınca bir de yani hem McTominay'in yokken bir de üstüne Matic de kenarda kalınca Fred'le oynamayı denedi United. Başka bir şey oluşuyor. Yani bence bu takımda birinci orta saha oyuncusu Fred değil o görevi yapacak olan. Önce McTominay'i yazmak lazım. Biz bir ameliyat geçirdi, bir süre olmayacak. O zaman da Matic geçen hafta oynadığı gibi sanki diğerlerinin önünde, özellikle Fred'in önünde görünüyor. Dolayısıyla Wolves hem Tottenham maçında hem United maçında iyiydi. Gol atamadılar. Muhakkak atacaklar. Traore'yi ben çok beğeniyorum. Trincao da ilk defa üçüncü hafta bu hafta. Yani üçüncü doksan dakikalarını izlemiş olduk. Yine oyundan çıktı ama yine iyiydi. Bu sefer daha iyiydi. Artık Premier Lig futboluna da biraz daha adapte olmuş gördüm. İşte Podence'in de dönüşü bir alternatif yaratacaktır. Benim Wolves tarafında ümidim çok yüksek. Eksikleri var United'ın. Eksikler tamamlanıyor yavaş yavaş. Varane asist yapmış oldu savunmada pozisyon çok verdiğini söylemek kolay değil. Muhakkak var pozisyonlar ama Varane kaynaklı hatalar değildi. Biraz şovun arkasına sarkıldı. Bir de aslında şeyi söyleyeceğim. Maçta belki fark etmişsinizdir. Şu, Traore sağ kanada geçtikten sonra Traore ile Shaw'un arasındaki o elektriği hissettiniz mi? Yani mükemmel ikili mücadeleler, böyle ikisi de hiçbir şekilde oyunu bırakmak istemiyor. Omuz omuza müthiş değil miydi ya?
Abi her türlü müthişti ki zaten bir anket yapmak lazımdı belki. Traore'den bu maçta en çok kim dayak yedi diye. Gitti öbür tarafta Bissaka'yı dövdü. Sonra bir kere Varane'ı böyle sırtından aşırttığı bir sahne oldu.
Doğru.
Maguire keza bir şey yapamadı. Onu da ezdi. Sonra döndü öbür tarafta Shaw'la güreştiler.
Evet.
Kendi defansif orta sahalarının hepsini yine sırtında gezdirdi. Yani herkes nasibini aldı. Böyle çok enteresan bir maç oldu yani.
Aynen öyle.
Evet, evet. Güzel maç. Ronaldo'yu da heyecanlı.
Ama koşuyor işte yani. Hani onu yapıyor işte. Yani F P L açısından ben hala <laughs> önermiyorum yani. İstediği kadar bu anlamda dünyanın en iyi oyuncusu olsun. Ee, ben önermiyorum.
Şimdi Ronaldo ile alakalı ben de birkaç bir şey söyleyeyim. Ee, şey açısından konuşacağım ben.
Aynen güya Ronaldo konuştuk ha. Yani <laughs> adam Wolverhampton baştan sona bir daha anlattı.
Ya şey açısından konuşacağım. Tuna'nın Tuna'nın dediği gibi e, Ronaldo bu işin olmazsa olmazlarından bence de. Zaten milli araya da girdik. Ben Ronaldo'yu milli takım e, kampında maçında izleyeceğimizi düşünüyorum. Bir de takipçimizin biri, affetsin bizi, şu an ismini hatırlayamıyorum. Bir wild, wild card önerisi istemişti milli ara sonrası dördüncü hafta için. Ee, önümüzdeki günlerde wild card önerisi gelecek ve bu wild card'da da e, yüksek ihtimalle yüzde yüz Ronaldo'lu bir kadro gelecek öneri olarak. Onu da söylemiş olayım.
Şeyde mi? Çok pardon Emin. Riskli ülkelerden biri mi peki Portekiz? Yani milli araya gidebiliyor mu Ronaldo?
Dünya şampiyonası Portekiz. Hayır, gidiyor gidiyor. Brezilyalılar gitmedi.
Ya Brezilyalılar gitmedi, Türkler gitmedi. Yani bayağı bir riskli ülke var sanki kendileri çok bir şeymiş gibi. Yani dolayısıyla emin değilim Portekiz'de listenin içinde midir, dışında mıdır?
O konuda aha, o konuda fikrim yok.
Ona, ona da bakmak lazım yani.
Tabii tabii bakmak lazım ama fikrim yok o konuda.
Evet.
İlk defa da senden duydum bu mevzuyu.
Bakmak lazım.
Öyle öyle Çağlar gelemiyor şimdi. Ozan gelemiyor. Ee, Türkiye F- T F F görüşüyor işte yani nasıl olacak, nasıl gidecek diye.
Hmm. Evet.
Ee, yani sadece Brezilyalılar değil, Arjantin'i yok, Şili'si yok, kimse yok abi. Kimse gidemiyor yani.
Evet, anladım. Bakarız, onu da inceleriz. <laughs> Böylelikle bu haftaki programımızı sonlandırıyoruz. Game Week üçte oynanan maçları değerlendirdik. Teşekkür ediyoruz izle-, izlediğiniz için. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.